Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ta Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size aşağıdan, sağdan, soldan, yukarıdan her taraftan gelecektir. Bu bölümde yine yanımızda balon kafa var arkadaşlar. Her zamanki gibi ne yazıyor burada? Hangisini ekecektim ya? Altın olanlı yoksa turuncunun mu? Evet. <laughs> Havuç çekmeyi unuttu. Şimdi bu bölümde arkadaşlar akşam Balon Kafa köyünde nasıl yaşanır onu göstereceğim. Balon Kafa'nın hiçbir şekilde haberi yok. Bir anda akşam yapacağım arkadaşlar. Hatta şimdi time set on altı bin yapalım. Bakayım. Aha vallahi akşam olmaya başladı. <laughs> Şimdi bakalım balon kafanın. <laughs> Yukarı bakıyor bir de ya. Akşam oldu diyor. Balon kafa. Balon kafa ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel oyun oynayalım ya biraz. Şş, bak hele. Bak hele hadi ya. Şş, gel gel iki dakika. <laughs> Ben de buradan girerim. Bak aç. Bir dakika bak. Bak şimdi böcek olup gelirsen bunu açarım. Hadi hadi. Uyan uyan. Uyan uyan çabuk ya. Seninle mi uğraşacağız? Balon kafa uyudun mu? Uyumuş ya. Uyumuş ya. Arkadaşlar bir dakika bakayım. Ana. <laughs> Avucuyla uyuyor ya. Şş, balon kafa, elmaslar nerede? Elmasları biliyor musun, elmasları? Evet evet elmaslar. Hani o çok sakladığın elmaslar. Ne elması? Kalk lan, seninle mi uğraşacağız? Hadi hadi şaka yapıyorum hadi. Kalk kalk çabuk. <laughs> Gel gel akşam oldu. Akşam Minecraft oynayalım hadi gel gel. Çok elmas çok çok. Bak al bunlar senin. Yo yo bir yerde değil, bir yerde değil. Gel gel sen gel gel. Etrafı birazcık dolaşalım arkadaşlar. Bakalım nasıl yaratıklar çıkacak. Böyle görmüş olduğun gibi. Neredeydi, sabah ne oldu? Yo olmadı olmadı, uyuma gel. Şş, neredesin? Bak hele. Ha burada mısın? Gel. Akşam hala tamam ama şimdi akşamleyin oynayacağız. Niye gelmeyeceksin? Çok tehlikeli. <laughs> Hayda o kadar tehlikeli değil ya arkadaşlar. Bir dakika, uçan bir şey mi gördüm orada? Yo. Çok fazla tehlikesi yok yani. Bu balon kafanın evet uydurdu bir şey diyecektim. Balon kafa. Aa bir şey diyeceğim. O ne öyle? O ne öyle? Oradaki ne? Balon kafa kalk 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 gel gel gel. Çok önemli bir şey. Ee, gel bir şey göstereceğim. Hani akşamleyin neden oynamıyoruz biliyor musun? Bak bak. Lan köpeğime vurma. Vallahi seni mahvederim. Git. Gel buraya. Gel buraya. Köpeğime vurdu. Öldürdü mü köpeğimi? Ölmemiş ölmemiş ölmemiş. Tamam tamam. Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu buradan. Gel gel balon kafa gel. Gel gel gel. Senin evine saklayayım bunu. Aa kedilere bak. Azman gelmiş. Azman gelmiş bak. Gel. Bili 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 bili. Köpek köpek gel köpek. Köpeğe bak gelsene. Gel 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 gel. Köpeğe bak gelmiyor. Ulan gelsene. Neyse sen burada otur. Şimdi balon kafa gel birazcık dolaşalım bakalım neleri göreceğiz. Ben gelmem mi? Neden? Ay şuraya bak. Bak dikkat et, bunlar bizi öldürebilir. Tamam sen onları öldür. Bir dakika benim hiçbir şeyim yok ki. Tamam vur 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 vur. Arkadaşlar. Aa zombilere bak kavga ediyorlar. Balon kafa bak. Zombilere bak kavga ediyorlar, gördün mü? <laughs> Zombilere bak ya. Çok enteresan değil mi? Arkadaşlar durun aynen aynen. Lan git, minik zombi var burada. Dur ısırıyor. Ölmüyor bu. Balon kafa. Ölmüyor. Git. Öldürdüm pardon kusura bakma. Hak etti bunu. Gel gel bak burada küçük bir tane zombi var. Ölümsüz zombi. Ha öldü tamam. Bu ne? Creeper. Patla bakayım. <laughs> İşte bu. Bakalım farklı farklı canavarlara rastlayacak mıyız? Necmi abi, Necmi abiyi mi öldürdün? Eee Ya ya Necmi abi falan değildir. Yok yok ya Necmi abi falan değildir. Boş ver sen onu. Necmi abi değil, sen yanlış biliyorsun. Şimdi birazcık gömeceğim mi? <laughs> Necmi abiyi gömecekmiş. Tamam hadi göm göm. Ah be Necmi abi, iyi elmas çalardım var ya. Elmasla kapatalım. Aynen, bir tane de şöyle yapalım. Bir tane de buraya. <laughs> Bir de ateş ediyor ya. Balon kafa gel birazcık şehrin dışına çıkalım. Gel köyün dışına çıkalım. Bakalım ne gibi canavarlar var. Hmm, buralarda endermenler var. İleri tarafta değişik zombiler var. Baksanıza. Bu ne? Ana bak, kız arkadaşın gelmiş. Balon kafa gel gel, kız arkadaşın gelmiş bak. Bak. Aa, beni niye takip ediyor bu? Selam. Vallahi seni takip etmiyor balon kafa, gördün mü? <laughs> Ya. Allah, arkamdaki kim? <laughs> Dur dur, vurma vurma. Niye vurdun? Niye vurdun? Beni aldattı diyor ya. <laughs> Tamam tamam balon kafa. Bir dakika, oradaki ne? O at, at şeye binmiş. Dur dur. Balon kafa gördün mü? Bak bak. Süvari geliyor. Süvari geliyor. Öldür onu. Öldür onu. Öldür onu. Tamam aferin helal. Şimdi bir dakika. Buralarda normal endermenler var. Bu endermenler zararsız galiba. Bakayım. Merhaba endermen. Bunlar zararsız endermen. Aa baksana saldırmıyor. Dur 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 dur. Bu çok hızlı sürüyor. Ay, çok hızlı gidiyor. Balon kafa yardım etsene. Tağa mı, tağa mı saldırdı? At saldırıyor balon kafaya. Balon kafa geliyorum. Geliyorum geliyorum. Neredesin? Allah. Bir şey diyeceğim. Aa arkamdan çok. Aa ata bak. Yuh. Yuh ata bak. Dur. Aa balon kafa kurtar beni. Bir şey diyeceğim. Balon kafa at ne kadar hızlı koşuyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir dakika ben hemen şöyle bir görünmez olayım. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Beni göremezsiniz. Ben görünmezim. İşte bu. Şimdi arkadaşlar o at niye o kadar çok hızlı koşuyor bilmiyorum da. Arkamdan ki balon kafa azman geliyor. Azman geliyor. Koş. Koş koş yardım et. Bir dakika bu görüyor mu beni? Bunu öldürsem ne olur acaba? Ölmüyor zombiler. Allah. Bu ne? Withering Dust mı? Bu çok değişik bir şey. Arkadaşlar çok fazla zombi çıkıyor. Gerçekten inanılmaz zombi çıkıyor da bak bak atlara bak. Ya balon kafa yardım etsene. Kaçtın saklandın değil mi? Gel buraya gel gel kaçma. Kaçma be. Aa şuraya bak, vampir var orada. Dur. <laughs> Öldü. Balon kafa iyi misin? Gel gel burada vampir var bak. Bak gördün mü? Merhaba. Bu kim? Allah! Bu ne? Balon kafa şunu öldür. Zehir atıyor, zehir atıyor. Öldür öldür vur vur. Allah çıldırdı mı? Çıldırdı mı? Lütfen yardım edin. Arkadaşlar ayva yedik. Ben bir daha gelmem diyor. Dur dur balon kafa. Sabah oldu sabah oldu. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Arkadaşlar inanılmaz derecede değişik bir şey var. Bu kedileri öldürsene. <gasps> Eyvahlar olsun. Balon kafa azmanmış bu. Bu azmanmış. Şunu öldür bak bak yeşil oldu bu, yeşil oldu. <laughs> Ya öldürdüler beni. İnanılmaz derecede güçlüler arkadaşlar. Ben çok enteresan yaratıklar gördüm. Yani akşamleyin Minecraft oynanmazmış. Şunu öldür bakayım. Allah bana vurdun. Dur dur. Bana değil bana değil bana değil. Tamam aferin. Şunu da öldür. Tamam ya. Bu ne? Nasıl tek atabiliyor bana? Patladı değil mi? Ya patladı diye böyle oldu. Arkadaşlar gün ağarmaya başladı da hala bu yaratıklar gitmedi. Niye gitmedi bilmiyorum. Gerçekten. Balon kafa gel gel şu şey örümceği öldürelim. Baksana orada duruyor kocaman. Ne bu enderman bozuk mu? Bu enderman iyi enderman. Buna vurma bak. Çiçek falan ekiyor gördün mü? Havuçlarını yetiştirir. Sakın vurma. Aa şapkası var. Bak. <laughs> Nasıl? Bak kokili öldü. <laughs> Gördün mü? Niye? Vermem sana, bana ne? Bana ne? Vermem. Tamam gel e, örümceği öldürmeme yardım et vereyim. Gel. Ben öldürürüm. Tamam gel öldür o zaman gel. Bak burada. Allah! Abi ne olur git artık. Tükürüyor. Tükürüyor balon kafa. Öldür şunu. Istırıyor. Öl. Ölmüyor ölmüyor. Vur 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 vur. Bu ne? Kaldı böyle bu. Allah! Tövbe bismillah bir şeyler ol. Sakın vurma, bir canım var ha. Tamam mı? Şimdi tamam balon kafa gel. Söz verdiğim gibi sana takdim ediyorum. Al. <laughs> Öldü merak etme. Al. Dı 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 dı.
<laughs> Tamam tamam gel gel, şakaydı şakaydı. Bunlar ne böyle ya? Gel bak buradayım. Allah al al bak, gördün mü? Nasıl? <laughs> Bak tipe baksana. <laughs> Tipsiz ya. Vallahi arkadaşlar çok enteresan yaratıklarla karşılaştık. İnanılmaz derecede güçlüleri vardı. Mutantlar Allah'tan gelmedi. Mutantlar gelseydi işimiz yaştı arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey bakın bunların. Neye gel bakayım? Nasıl oldum? Çek foto, gel foto çekelim. Tamam geliyorum. Gel bakayım. Tarlanın orada çekilelim. Gel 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 tarlanın orada çekilelim. Arkadaşlar bu arada Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Benim Instagram hesabım şu anda ekrana çıktı. Balon kafanınki de çıktı arkadaşlar. Onları takip ederseniz çok seviniriz. Gel gel buradan çekelim. Bak burası birazcık daha büyümüş. Ay şuraya bakın ne kadar gerçekçi bakın. İçinden geçiyorum. Vay arkadaşlar gerçekten çok iyi yapmışlar. Tamam balon kafa dur bakayım, fotoğrafını çekiyor. Kımıldama be, yerinde dur. Bana bakman lazım. Bana bakman lazım. Heh, tamam kal bakayım öyle. Dur. Bak hala kıpırdıyorsun. Bir tane vuracağım şimdi. Tamam üç iki bir. Tamam çektim. Tamam mı? Ne yazayım buna? üç Mayıs işçilerin bayramını kut... O bir Mayıs'ta ama neyse tamam üç Mayıs olsun. Sizin orada üç Mayıs olarak kutlanıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar balon kafayla çok güzel bir macera yaptık. Gerçekten süper. Size bir şey gösterecektim. Bak aklımı karıştırdı. Bir de bir şey diyeceğim. Ben görünmez falan oluyorum. İçim dışıma karışıyor. Gerçekten zehirlenmiş olabilirim. Şimdi mesela diyelim ki görmüş olduğunuz itfaiyenin e, kapısı mı kilitli? Sen bunu kilitledin mi? Bir dakika. Heh tamam. Tamam şimdi arkadaşlar bakın çalıştırıyorum. Tamam mı? Bakın. Gördünüz mü? Baya güzel. Bak bak. Baya iyi. Yangın yok. Yangın yok. Dur dur. Yangın yok. Yangın yok. Bakın mesela burada polis aracı var. Bu balon kafanın e, bozdu ama tamir etmiş galiba. Bakayım. Galiba tamir etmiş. Hemen arkadaşlar bu aracı binelim. Bakın şöyle hemen. Uuu, şuna bakın. Gerçekten süper. Balon kafa bak bak. Sen yangın mı yaptın orayı? Yanlış araçla geldim ama. Dur itfaiye değil, sen yanlış numarayı aramışsın. Dur söndürelim. Arkadaşlar burayı yakmış ya. Ben diyorum ki ne yangını ya. <laughs> Tamam tamam. İtfaiyeyi aradın, güzel. Aferin sana. Hadi bay bay. <laughs> Şimdi aracını çalayım da sen gör. Gelsene balon kafa, bunu yerine bırakalım gel. Bak sana bir özellik daha göstereceğim. Bak. Nasıl? Oha artık suçluları böyle haklayacağım. Vay evet evet bak. Arkadaşlar gerçekten süper şeyler keşfettik. Daha da değişik. Bak <laughs> görüyor musunuz? Yanıp yanıp söndürüyor ya şeyleri. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir yapmamız gereken bir şey daha var. Ne oluyor? Hayırdır memur bey? <laughs> Alın namına dur. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Dönüp dolaşıp yine başım belayına soktun. Tamam memur bey buyurun. Buyurun. Tamam ellerimi de kaldırıyorum. Kaldıramıyorum. <laughs> Kaldıramıyorum. Neyse kaldırdım varsayın. <laughs> Çok mu yakıyor gerçekten? Hmm, kapadın mı? Tamam tamam yakmasın ya, boşu boşuna gitmesin. Ne oldu memur bey? Buyurun, şapkanız bayağı bir güzelmiş. Sağ ol, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Arkanızda şey var, e, endirmen var, dikkat edin. Yeni aldım, çok pahalı ama. Satayım. Yok yok satmanıza gerek yok. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. yirmi elmas mı? Yok yok boş verin yirmi elması ya. Tamam e, bir sorun mu vardı? Beni durdurdunuz da ben gidiyordum. Tarlaya çalışmaya gidiyordum da. Kimlik mi? Ee, şimdi şurada olması lazım. Bir dakika, sağ cebimde miydi? <laughs> Tamam. Tamam arkadaşlar. Bizi görebiliyor mu? Burada saklansam görür mü acaba? <laughs> Bence görmez. <laughs> Baksanıza. <laughs> Vallahi ya. Ya kimlik soruyor. Kimliğim yanımda değil ki. Allah geliyor. Vallahi geliyor ya. Ya bırak peşimi be. <laughs> Aha çarptı. Hadi bakalım. Ben kaçarım bence biliyorsunuz. <laughs> Bu kendisini öldürür. Gerçekten öldürür. Oh, oha! Çarptın. Yuh! Allah! Çarpabiliyormuş. Bırak peşime. <laughs> Bırak peşime. Hayır hayır. Oha! Üzerinden geçtim. Hadi gel gel gel. Hadi gel hadi gel. Hop. <laughs> Çok süper bir şey buldum. Var ya, hayatta yakalayamazsın balon kafa beni. Gel gel hadi. Hadi gel hadi gel. Bak bak araçtan indi. <laughs> Şu aracı çalmam yok mu? Ay çalamadım. <laughs> Çalamadım. Oh! Aha. Allah! Çalış! Ölüyorum. Ee, arkadaşlar bir sorunumuz var. O aracı ben de alamadım. Vallahi alamadım. Bir şey diyeceğim. Araçla benim üzerimden falan geçmeye çalıştı. Bir de hasar verdi. Çok enteresan bir şey. Gerçekten enteresan bir şey. Bakayım araç orada mı hala? Allah almış. Bakın bakın ne yapacağım şimdi. Hadi gel hadi gel. Hop. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Gelsin hadi. Gel gel. <laughs> Hop. <laughs> Bak bak neler yapıyor. <laughs> Hadi yakalasana. Balık yakala hadi. Hadi hop. Hadi bakalım. İşte bu. Ha, ne oldu? <laughs> Aa diyor, ateş ediyor. <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar. Kaçalım bence. Bir sonraki bölümde balon kafayı arkadaşlar köstebek olarak trolleyeceğim. Gerçekten bunu hak etti. Allah! Oh tamam tamam. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum tamam. <laughs> Bak araçla geliyor bir de. Teslim oluyorum teslim oluyorum teslim oluyorum. Kımıldamayacağım gerçekten. Dur hemen. Tamam durdum işte. Kimlik mi? Kimliğim yok ki ya. Kimliğim yok ki. Elmas versem. <laughs> Cezası var, elmas ver çabuk. Tamam birazcık elmas vereyim sana, olur mu? Tamam yeterli mi bu? Adın ne? Sence ne olabilir? Ters maske, ters maske. Adım ters maske. Geliyorum geliyorum geliyorum. Allah vallahi var ya. Bence noob mu? Vallahi bagajına baktım. <laughs> Ya bak gidiyor ya arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu balon kafa yine kaçtı bir yerlere. Yine elmasımızı aldı. Nereye gitti bu? Vallahi bilmiyorum. Bir yerlere doğru gitti ama. Kaçtı gitti ya. Aha. Aracı suya düşürdüm de de. Amirin görmesin. İnşallah suya düşürmüşündür. İnşallah suya düşürmüşündür. Neredesin? Bakayım. Suya mı düştü? Yo. Vallahi arkadaşlar galiba bir yere düşürdü. O nereye düşürdü <laughs> bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Aracı ondan önce bulursam alırım, amirine ne diyeceğini kendisi düşünür artık da bir dakika. Harbiden yok. Bir ses falan geldi. Benim köpeğim niye geliyor benim yanıma ya? Aha. Aha. Bakayım. Aha, şimdi sen ayvayı yedin. Hadi bakalım. <laughs> Vay işte bu. Allah. Uy bir şey diyeyim mi? Az daha ölüyordum. Vallahi az daha ölüyordum. Arkadaşlar gerçekten güzel araç ya. Çok hızlı gidiyor. Ben denedim, üç yüz falan basıyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz. <laughs> Balon kafanın aracını çaldım. <laughs> Gel buraya diyor. <laughs> Allah. Hayır ya. Hayır ya. Dur bakayım, balon kafa almasın ne olur.